Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte renk bloku oyunu oynuyoruz. Renk blok yarışı. Evet arkadaşlar, ben birazcık troll amacına şuraya atlayacağım. Piv, atlayamadım. Ya da buraya geçeceğim ya. Troll yapalım arkadaşlar bir. <laughs> Hava atalım. Buraya.
Arkadaşlar çok eğlenceli.
Buradayım. Ha ha ha. Sonra arkadaşlar ben şuraya gideceğim. Ha ha ha, gıcık olsun. Ben proyum. Arkadaşlar bu oyunda
<laughs> Şansıma bak Miraç.
galibiyetlerim var. Yere mi düştün?
Hayır.
Ha, olduğun yerde iyi oldu. Arkadaşlar ben öyle risk almayı seviyorum.
Ana yine mi?
Hatta şuradan şuraya zıplayalım mı? Ay, düşüyordum az kalsın. Du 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 du.
Ya oyunu
Evet arkadaşlar, İsmail bir oyundan attı. Arabanın tekeri. Ay! Lan arkadaşlar. <laughs> Az kalsın düşüyordum ha. Bu da Esma hala düşmüyorsun. Hayır, düştüm. Ama Esma sen de düşmüşsün. Bak, Allah'tan bir kat daha var. Arkadaşlar artık çok risk almayacağımızı öğrendik. Yoksa Esma gibi düşüyoruz.
ah!
Hemen buraya gidelim.
Ya niye aldın ya?
Aa, bir kız düştü yere. Bu da Esma, bu son kat. Bundan sonra yere düşüyoruz.
Ya ben seni takip ettim. Hayır.
Ay, Esma da düştü. Arkadaşlar bakalım, en üstte çok az kişi kaldı sanırım.
En üstte mi?
Arkadaşlar bu oyunu kazanırız ya. Bakın bir kişi daha düştü.
En üstte 3 kişi kaldı.
En üstte 3 kişi varmış.
Aa, birisi öldü.
Tabi son en üstte 2 kişi kalmış. Burada da 3 kişi var, yani 5 kişi kaldık. Aa, ikisi de düştü.
Ben mi kazandım şimdi?
Yok yok, son 3 kişi. Bir tanesi benim. Ay.
Hadi siyah Miraç. Seni görüyorum.
Hadi sarı çıksın. Allah! Düşüyordum az kalsın ha.
Aa, ben de buradan yapayım.
Şu. Şu. Ah! İşte bu. Abi kişi daha düştü buraya.
Arkadaşlar şu an risk alamayız çünkü 2 saniye içinde sona eriyor renk. En üstte kaldılar mı Esma hiç? En üstte hiç kaldı.
Ve kaldılar.
Kaç kişi? Bir kişi. 3 kişiyiz arkadaşlar. 3 kişi kaldık. Bir tanesi, 2 kişi.
Oho, herkes burada Miraç, herkes benim yanımda.
Abi herkes arkadaşlar en alt katta.
Kostümüne bayıldım. Bunun kostümüne bayıldım.
Şu anda en üstte kimse kalmadı.
Evet, evet.
Hayır. Düştüm.
Kız kazandı.
Ya.
Ne bakıyorsun öyle?
Arkadaşlar ya.
Bakmasana.
Arkadaşlar yalnız dans ediyor. Bizi ezecek Esoş bu. Heh. Şu küçüldü.
Öyle bir adam.
Ama nasıl da küçüldü arkadaşlar, öldük ya. Orada zıplayabilseydim belki ölmeyecektim ama ha. Beni takip et.
Ne?
Ok mu?
Ha.
Ok kardeş.
Ne oldu?
Değil. Çünkü sen ölürsen ben de ölürüm. Ha ha. Ve ben pro oyuncuyum. Allah! Nasıl da geldim?
Güzel.
Böyle son 2 saniye falan kalmıştı. Of ya arkadaşlar, bu oyun 5 saniye varken çok sıkıcı. 2 saniye varken böyle çok eğlenceli. Böyle tam düşeceğiz öyle. Biz zıplıyoruz, çok güzel oluyor. Ben uzağa gideceğim bile bile. Gerçi bile bile gitme. Aa, bir kız, ay birisi yere düştü.
Aa, Miraç burada.
Çok sıkıcı abi ya. 5, 3, 2 saniye kalsın, çok güzel oluyor arkadaşlar. Böyle bir zıplıyoruz. Uf, çok havalı. Hop. Bu oyun beni yere düşüremez ya. Yani zor düşürür. Ya. <laughs> Kıza bak, hava atıyor ya. Otobüsün tekerleği yuvarlak. Aşağıda hiç var mı? Aa, aşağıda arkadaşlar.
Ben.
Başkaları da var Esoş. Hayır, ben de düştüm. Ama lan sadece bir kişi kalmış. En üstte.
Aa.
En üstte sadece bir kişi. Ben de geldim Esoş. Bir kat daha var.
Sen
Esma o son kat ha.
tamamdır.
Ya o kattan sonra öldün. Arkadaşlar şu an... Aa, iki kişi daha Esma senin yanına geldi.
Aa, birisi
Arkadaşlar 2 saniye az süreleri azaldı. Aha 2 saniye oldu süre.
Hayır.
Esma o son kat üzgünüm.
Kalbim kırıldı.
Ama cidden kırıldı. Aa bir adam da Esma en alt kat. En üst katta hiç birisi var mı?
En üst katta. Bakayım. Yani benim olduğum yerde mi?
Hayır.
En üst katta var. Bir.
Ya düştüm ya. Yine düştüm. Arkadaşlar şu an düşemem. Hani düşmememiz lazım.
Aa Mia bak ben buradayım düşmüyorum.
Koş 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 koş. Aa bir kız daha düştü lava.
Mia mesela 3 tane, 4 tane, 5 tane, 6 tane, 7 tane falan sıralar geç.
Allah. Aa bir kız daha lava düştü. Çok az kişi kaldık.
Değil mi?
Hayır ben de düştüm. Ah be. Yine kazanamadık.
Ömer.
Ay geliyor bizi ezecek Esoş kaç. Esma bizi ezecek kaç. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu bir kez kazanmadım. 2 kez mi 3 kez mi o kadar kazandım.
Kim kazandı?
İşte bak bir kız. 50 tane kazanırsak bu peti alacağım. 200 tane kazanırsam bu pet. 300, 100,
Mama. Kaç kat?
3 kat. Herkes senin orada, çok az kişi bir senin orada değil. <laughs> Arkadaşlar ben ay yalnız çok fazla beyaz var. Ya arkadaşlar oyun böyle zorlaş çok az ben. Bakın şu an mesela hem süre çok hem de renkler çok. Bir yandan hem renkler azalıyor hem de süre azalıyor.
Mia şuraya bak.
O yüzden arkadaşlar oyun zorlaşıyor gittikçe. Aa Esoş bir kat düştü. Son Allah'tan 3 kat varmış da. Ay arkadaşlar az kalsın ölecektim ha. <laughs> Rengi göremedim. Ya arkadaşlar niye böyle oynamıyoruz?
Ya beyaz dünya çok.
Esma ben senin orada değilim ki, en üst kattayım. Arkadaşlar bir kız uçuyor muydu? Bana mı öyle geldi?
Benim şansıma şans.
Lan kız ha yok, en üst kattaymış ya. Ben de diyorum niye uçuyor? Böyle oynamak daha mantıklı arkadaşlar. Renkleri görüyorsun.
Aa. Aa.
Kız da ben düştüm.
Ya da ben düzgün oynayacağım ya arkadaşlar, öyle de beceremiyorum. Yürümeyi beceremiyorum bu sefer. Hop sarıya. Evet. Anam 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 anam, az kalsın düşüyorum. Esma sanırım sen son kattasın.
Hayır.
Öldün. Arkadaşlar Esma da öldü. En üst katta son 5 kişi kaldık. Ben de en üst kattayım bu arada. Lan nerede? Oha ya. Çüş. Yok renk. Ay, ikinci kattaki iki kişi daha düştü.
Gözlerim yandı. Gözlerim yandı.
İkinci katta tek ben var. Ya bu ne ama ya arkadaşlar.
Kim kazandı?
Daha çok kişi var Esoş. Ya öldüm ya. Uf.
4 kişi kalmış.
Ama arkadaşlar böyle de olmaz ki ya.
Anne bak ben burada durabiliyorum.
Hile yapıyorlar arkadaşlar. Ha. Öldü. Evet öldük. Türk yazacağım arkadaşlar. Türk.
Sen var mısın?
Varım.
Oo, Miraç sana güveniyorum. Hadi bak.
Ha yok, ben de en üst, ben öldüm. Ölme yerinde varım. Evet Türk.
Anne.
<laughs>
Anne.
Arkadaşlar biz bu turun bitmesi bekleyelim. Arkadaşlar oyun başlıyor. Şimdi şu kız ölmesi arkadaşlar. Bu kızın ölmesini bununla finale bir kalalım. Bu kızı sevdim arkadaşlar. O da Türk çıktı. 13 yaşında çocuk.
Kaç yaşında?
13. Neva ablamla aynı yaş.
Yok ya ben 14.
Yo 13.
14.
Tamam, Neva ablamdan bir yaş büyükmüş arkadaşlar. Ay bir yaş küçükmüş. 14 yaşındaymış. Türkler zıplasın. Türkler zıplasın. Nerede o Türk ha? Ben de geldim. Sen oraya gittin mi? Ben de buraya gittim. Sen Türk, Türk, Türk gücü, Türk. Hayır, Türkler başka bir yana.
En altta tek ben varım.
Ya en alta nasıl düşüyorsun ya?
Türkler buraya, Türkler buraya, Türkler. Arkadaşlar Türklerimiz birleştik ve dans ediyoruz. Gel gel gel. Oh geldi. Türkler buraya, Türkler buraya, Türkler buraya. Arkadaşlar Türk gücümüzü gösteriyoruz. Türkler buraya, Türkler. Şu da Türk arkadaşlar, isminden belli, Timur. Ay. Ha, tamam, Türkler grubu yine birleşti. Türkler buraya, Türkler buraya.
Pembe pembe.
Türkler buraya, Türkler buraya, Türkler buraya, Türkler. Ay.
Düştü.
Ya Türkler ayrı çıktı.
Niye sana yürüyorum her yerden düştüm ben.
Türklerin hepsi ayrıldı. Hayır. Tüm Türkler de yere düştü arkadaşlar ya. Bir tane Türk var, üçümüz de Türk yere düştük.
Niye sana yürüyorum ben. En üstteyim. Niye sana yürüyorum ben.
Türkler buraya, Türkler. Ay kız. Arkadaşlar bazı kızlar çok çıl.
Ben öldüm ben.
Hayır.
Arkadaşlar bir
Türk. Tek bir Türk kaldı arkadaşlar bu kısımda. Eğer bu da Türk. Hayır, o da düştü. Arkadaşlar 3 arkadaştan tek ben kaldım. Ben de düştüm. Sizin için. <laughs> Şaka şaka, onlar için değil, düştüm de neyse.
4.
Oy, Türkler buraya, Türkler buraya, Türkler buraya. Yine arkadaşlar birleştik. Gel gel gel, düşme. Hayır. Ya Türk düştü ya. Türkler. Gel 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 gel.
Ya peti nasıl açıyoruz?
Heh. Türkler buraya. Türkler. Pet açmak için çok fazla kazanmam lazım Esoş.
Hiç kazanmadım.
O, evet sen hiç kazanamadın işte. Türkler buraya, Türkler buraya. Türk düşme. Hayır. Tek ben kaldım ya. Türk, aa yok, tek ben kalmadım. En alt katta tek ben kalmışım. Hayır ya, Türklerin hepsi düştü.
Buraya, buraya.
Türklerin hepsi öldü ya. Hayır, ben de düştüm. Neyse arkadaşlar, yine Türklerle beraberiz.
Yok kız sen de ne biçim halay çekme bu ya.
Esma oyun kendisi çıkıyor. Ben çıkıyorum. Tamam. Aha çıktılar arkadaşlar Türkler.
Şapka ne ya?
Arkadaşlar Türkler oyundan çıktı ya. Pet nasıl açıyoruz ben de bir bakayım ya. Ben de çok iyi bilmiyorum Esma ama.
Lan lan lan. Az kalsın ölecekti. Ya ama arkadaşlar uçuyor, uçuş.
Aynen.
Uçuyor. Hileci. Hileci uçuyor. Esma uçuyor çocuk. Ha düştü. Şükürler olsun. Ben düşemem ki. Arkadaşlar Türkler oyundan çıktı. Şuradan bir daha kazanırsa döveceğim ha. Ve düşmesi lazım arkadaşlar. Daha önce Vayetta'ya düşmanım, şimdi Redan'a düşmanım. Çünkü sürekli Redan beni yeniyor. Oysa Karete'yi biraz yeniyordum ben birkaç. Ya Esma sarıdasın. Niye buraya gelip kendini yere atıyorsun ya deli. Tam bir delisin. Düz düz. Redan düşeceksin Redan. Seninle aynı gruptayım. Düş. Düşmüyor. Düşün ya.
Ben arkadaşlar
Video. Ay.
kalbim kırıldı.
Hayır. Düştüm. Video çekiyor.
Kalbim kırıldı. Ve bana
Arkadaşlar video çektiğimi gösterdim.
niye ben
YouTuber olduğumu bilsinler.
en yukarı en en.
Ben bir YouTuber. Aa arkadaşlar kızda peti var.
Ya beni yukarıda görebiliyor mu?
Hayır. Neyse arkadaşlar siz artık bu tur son tur olsun. Yok çünkü kazanamayacağız. Redan'ı yenemeyeceğiz. En üstte tek bir kız kaldı değil mi? En üstte tek... Aa öldü.
En üstte tek iki
Bir tanesi örümcekli olan değil mi?
bir tanesi hayır.
Nasıl örümcekli olan değil? Aa Redan düşmüş. Neyse arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Ve like atmayı unutmayın ve bay bay.
Ve bay bay. Bunu bir